Bugün 14 Temmuz 2025 Boğaziçi Mahallesi'ndeyiz. Boğaziçi Mahallesi'nden son yolculuğuna uğurlanacak Fazile Göktaş için buradayız. Boğaziçi'li vatandaşlar, merkezden Özvatan'dan gelenler, dışarıdan gelenler, yakınları, sevenleri bu cenaze için hazır bulundular. Birazdan cenaze namazı kılınacak. İmamı bekliyoruz. Yaklaşık 90 yaşında olan Fazile Göktaş, Ahmet Göktaş'ın eşiydi. Bugün Boğaziçi'nden, Merkez Camii'nden kılınacak cenaze namazından sonra yine mahalli mezarlık, Boğaziçi Mahalli Mezarlık'ta toprağa verilecektir. Biz Fazile teyzemize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin.
Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyite için duaya. Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyite için duaya. Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyite için duaya, hatun kişi niyeti ile uyun hazır olan imama.
Gelen yok herhalde. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Muhterem Müslümanlar, Fazilet Göktaş Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Dünya ve ahiret haklarımızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allahü Teala şahitliğinizi kabul buyursun. Rıza lillahi Teala'l Fatiha. Mağfiret talep ederim.